Ne oldu lan, at yarışı kuponu tutmadı da hayata mı? Alo.
Ha, efendim?
Babacım selamünaleyküm, yayındayız.
Aleykümselam.
Ee, baba şu seni çek dönme olayını anlatıyordum da. Ee, ay bir gün yatırdılar ya seni içeride.
Hı.
<laughs> Onu bir de senden canlı performans dinleyelim istedik.
Hangisini istiyorsun?
<laughs> Bu hani cebinde yüklü de bir para varmış falan filan. O.
Ha şeyde Aksaray'da yakalandım.
He.
E şimdi nasıl anlatayım ben sana onu birdenbire şok ettim bizi ya.
Anlat be ya, bir şey olmaz.
Sen biliyorsun işte, biliyorsun, anlatsana.
Ya ben anlattım. Tamam, senin verdiğin aksiyonu veremedim ben.
Hay Allah.
Anlat be ya, bir şey olmaz, yabancı yok, kardeşimiz izliyor. yirmi kişi izliyor zaten yayını.
yirmi kişi mi?
He.
yirmi kişi anlatır mıyım lan ben?
<laughs> Yok yok, yedi bin, yedi bin kişiyiz.
Ne? Ha tamam, öyle olursa anlatırım. Yoksa öyle yirmi kişiye falan anlatmam ya.
Evet.
Ya ben bir ara şeker işleri falan yapıyordum yani Edirne'de.
Evet.
Yani sen daha çok ufaktın, sen daha bir yaşındaydın falan. O zamanlar işte bir lokumcudan lokum almıştık biz de. Biz buna e, çek veriyorduk, evrak veriyorduk ticari olarak. Bu arkadaş da e, çekin günü cuma günüydü. Pazartesi günü geliyordu tahsilat yapmaya, her tahsilat yapmaya. Dedim pazartesi günü geldim de çekin de parasını al da çeki getir. Bankayla hiç bizi uğraştırtma dedim yani. Gideceğim bankaya para yatıracağım, bilmem ne yapacağız. Sen de gideceğim bankadan çekeceğim dedim. Boş ver, getir elde veririm sana. Bu arkadaşım da kullanmış çeki birisine bir gün önceden, onlar da bir gün önceden işleme sokmuşlar. Sonra çeki geri almış. E tamam çeki geri almış ama banka diyor ki e, bu çeki geri aldınız, bu arkası yazıldı, bu ödenmedi. Neyse bu arkadaşımıza getirdi çeki, biz parasını verdik. Çeki aldık, yırtık çöpe attık biz. Meğerse o, o çekin bankaya iade olması lazımmış. Aradan da bir sene, bir buçuk sene geçti. Ben de e, şeyde bir gün Laleli'ye mal yapıyordum o zamanlar biliyorsun. Laleli'ye mal yaparken, tabii ki aradan bir beş altı sene geçmiş herhalde, bayağı geçmiş. Laleli'ye mal yaparken tahsilattan geliyorum Perşembe günü akşamı. Ya çevirme var, rutin çevirme var yani arabaları falan çeviriyorlar her tarafı. Şey Aksaray'da tam şeyde yani. Ya beni de çevirdiler. Kimliği veriyorsun şeye polise. Verdik kimliği. Ulan diyor Murat Doğan sen gel. Dedim kardeş bir yanlışlık olmasın. Baba bu senin baban değil mi diyor. Annem bu değil mi diyor. İsmimi söylüyor. E tamam bu diyorum öyle bir şey mi? Benim bir şeyde haberim yok ki diyorum. Ya bu e, suçumuz ne? Suç muç yok. E, gel yarın mahkemeye çıktığında öğrenirsin diyor.
Allah Allah. E araba bırak arabayı burada. E çekerler diyorum bilmem ne. Ivır zıvır işte. Gene adamlar bir minibüs araba topluyorlar. Arkada iki üç iki üç minibüs daha var. Herkesi toparlıyor artık pavyondan çıkanı, yoldan geçeni, meyhanede şey yapanı ne varsa pezevengini, şerefsizini hepsini topluyorlar yani. Katil, hırsız ne varsa kimin ne olduğu belirsiz ama yani. Gitti Gayrettepe'ye. O zamanlar eski Gayrettepe var yani öyle şey yok. Gayrettepe'de yatmadan bir gün hiç kimse bir yere çıkamaz yani. Spor salonu gibi bir yerde yatırdılar bizi. Yanımda kimin yattığını da bilmiyorum. Ha dur girmeden önce
Bu tatil tatil Golden Coast'a gitmeden önceki değil bu değil mi? Diğeri. Diğerini anlatıyor.
yok bu değil bu değil, ha diğeri.
E tamam. Bir tane daha var arkadaşlar. Ben onu anlattım da.
Hangisini anlatıyorsun?
Ben tatile gitme, Antalya'ya gitmeden öncekini anlattım da neyse sen bunu anlat.
Ha, ha, ha. Ha işte önce dediler ayakkabı bağınızı çıkarın. Cebinizde para mara ne varsa sanki ayakkabı bağına kendimizi asacağız. Yani böyle aptal aptal kemerleri ver bilmem ne ver. Ben dedim kardeşim üzerimde para var. Yani aşağı yukarı dokuz on bin dolara yakın para var üzerimde. Tahsilattan çıktım ya.
Burayı ben abartmışım baba, otuz sekiz bin dolar dedim ben burayı, tamam.
Ya o benim cebimde değil de o otuz sekiz kırk bin dolar ben size anlatırken o yanımdaki Antepli adamın cebinde vardı.
He.
Ha, Antepli adamın cebinde vardı o. O da kazakçı mıymış neymiş? Dedim ben yarın millete haftalık dağıtacağız, para dağıtacağız. Bir para sende ne geziyor bilmem ne yapmışlar.
<laughs> Para sende ne geziyor ya?
Bizden herhalde yakıştırmıyor o kadar para bize, bize bize. Neyse yatırdılar bizi abi. İş yattık sabaha kadar. Ertesi günde minibüslere biniyorsun, herkesi başka adliyelere götürüp şey yapıyorlar. Ulan bir vakit geldi, saat dört oldu, dört buçuk oldu. Ulan şimdi cumartesine kalırsa daha iki günde yatacağız içeride. Zar bela Beyoğlu Adliyesi'ne götürdüler neyse. Artık orada polislere yemek memek de ısmarladım. Girdik içeriye. Dedi ne suçumuz ne? Çıktım bütün dürüst sanki katiliz. E, para cezası kesmiş devlet bizim adımıza. Ufak bir meblağ. Allah'ım dedim bilsem bunun on mislisini verip size ben almayın. Öyle bir şey yok dedi. Gittik neyse parayı yatırdık. Çıktık geldik yani. Daha şeyleri var da burada anlatamam.
Sen annem yanında senin herhalde, sen bir rahat anlatamadın.
Sen var ya senin, senin kafan çok çalışıyor ha. Aferin sana.
<laughs>
<laughs> Hafiye gibi oturmuş başımda duruyor. <laughs> Sırlarımızı açık etmeyelim şimdi. Çekin hadi.
Tamam tamam tamam, ben anladım mevzuyu.
Tamam. Hey tamam anlaşılsın sen.
Ben anladım mevzuyu, tamam.
Anlaşılsın hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı yayınlar olsun. Selamlar herkese.
Hadi sağ ol, görüşürüz.